Başlıyorum oyuna. Bir bakalım ya. Anlayayım bir oyunu.
Tamam, kategori rastgele mi yaptın?
Evet. Ne yapacağım lan?
Oradan bakabilirsin. Orada başka şeyler de var.
E bu İngilizce diyor.
Neyse. Başladı.
İngilizce verdiği kelime.
<laughs> Abi sen rastgele seçince oyun karakteri falan vermiş olabilir.
Dur bekle. Dur bir saniye. Bir de, yerine bakayım. Evet hepsi İngilizce bunların. Dur lan dur bekleyin. Dur sallamayın hemen götünüze.
Altta bak dil var, ona şey yap abi direkt.
Evet, altta dil seçme vardı abi.
Bekleyin dur. Rastgele oyun karakteri, oyun paketi genel. Ana paket.
Genel olunca Türkçe geliyor ya.
Genel paket bir yapıyorum.
Evet.
Oyuna başla dedim bir daha. Ya bunu nasıl anlatayım ben ya? Ee, pas. Dur bakayım. Şimdi şöyle. E ben bu, kullanmamam gereken kelimeyi kullanırsam nasıl olacak?
Kendin söyleyeceksin. Normalde moderatör sokuyoruz oyuna ama sen kendin söyleyeceksin abi.
<laughs> Tamam. Ee, mesela ben birini izliyorum ve siz diyorsunuz ki ya da birini izliyoruz. Yayını kapattığım zaman hadi diyorum şunu yapalım. Ne o? Hayır ama tamam host da onun bir şeyi olması lazım. Ne yapmaya gidelim diyor.
Kesin yanlış kelime <laughs> söyledin.
Hayır hayır hiçbir şey söylemedim. Ee, görüşme, bayram, hastane, hapishane, misafir. Buldu biri buldu.
A, ben bilmişim lan.
Ha, Gikas bildi.
Sen mi bildin? Aa Gikas bilmiş. Hayır ziyaretti. Sonraki. Devam ediyorum. Ee, bir ürün alacağım ben. Ya yayın açayım mı size ki hatalı kelimeleri görün.
Tamam biz söyleriz öyle bir şey.
Olur.
Ama tahmin et gidip de yaz oyuna katılmayın o zaman.
Ya yazmayız yazmayız.
Tamam. Bir, bir tane ürün bir tane ürün alacağım. Ee, ve bu adam bu ürünü satıyor. Tamam mı? Ve ben de ne yapmaya çalışıyorum? Evet, fiyat, bu yazanları söyleyeceğim. Bana bir fiyat sunduğu zaman ben ona ne diyorum abi teklifine?
Evet.
Ee, nasıl nasıl anlatsam ya? Ben bu ürünü çok aldım. Çok bir şey fiyatını aldım. Çok güzel bir fiyata aldım.
üç.
Bir.
Za.
Bak eğer chat bir dakika chat uygun dediğinde yeşil olduğunda bu safe'e dönüyor değil mi? Artık uygun
Evet,
Evet, evet.
Evet.
uygunu kullanabiliyorsun evet.
tamam ha uygunu kullan tamam uygun fiyat aldımın e, farklısı. Dur alışacağım oyuna bekle ufak ufak beynim açılmadı daha. Aa anlatırım ben bunu çok net anlatırım.
Ne?
Yemek yer misin?
Ne?
Yemek.
Güzel kadın ne alaka amına koyayım?
Cazipten. O, o cazip.
Ha. Cazip kadın ne abi?
Yok, cazibeliden.
Ha, cazibeliden. E, olur yerim. Şimdi yerim.
Ha, güzel kadın yer misin?
<laughs> Yerim yerim. Ben size bir anı anlatmıştım, hatırlıyor musunuz?
Ben de.
Her gün eve gelip bir şey yapıyordum. Bu hatta anlattığım şey beş milyon altı milyon izlendi. Ve hatta ben o modumu çok severim dedim. O modu severiz dedim. Ülkece de severiz.
Ağlamak.
otuz bir yazdı biri.
<laughs> otuz bir değil.
<laughs>
Hayır hayır. Ee, tamam üzgün üzgün olursunuz hani. Üzgün olursunuz. Ne yaparsın onu? Evet. Yüpe hadi. Hah. Çok iyi anlatamıyorum şu an ya. Kim bildi? Yaskile.
Yaskile.
Yaskile efkarlıydı. Devam edelim. Güzelmiş lan bu oyun. Chat'in katılabilmesi.
Hı.
Bu ne ya? Ha. Mesela bazen biz yayında birilerinden bahsederken.
Abi.
Ne oldu lan?
<laughs>
Abi ne yaptın?
Ne yapıyorsun Tuğkan?
Ne yapıyorum abi?
Yani uy-
Neyse tamam bozmayın.
Ha bir dakika dur, ne oldu oğlum?
Tamam tamam.
Siktiniz zaten, ne oldu?
Abi kelime bazı, sen bazen dedin zaten.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Bazen niye... Dur.
Flavor ya.
Doğru.
Flavor çakalı.
Bir şey söyleyeceğim. Bazen demek yanlışsa niye aşağıda yok o?
Kelime geçsin diye yaptım.
E çünkü bazı abi yani ana
<laughs>
Bazı.
kelime.
Ve geçiyor ya abi.
Ya sikerim ben.
Bazı ana kelime ya abi.
Dur dur bekle. Okey okey.
Tabuda anlatman gereken şeyi söylediğin gibi abi.
Aa, en sevdiğim, en sevdiğim,
Aa.
Oo.
en sevdiğim şey. Yayıncılık yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Ee, ve kazanıyoruz ya. Bizim ülkemizde çok meşhurdur bu. Para kazanıyoruz, evet, para kazanıyoruz.
Madem Türksün.
O, e, para kazanıyorsak sonra ne yapıyoruz? Vergi ödüyoruz.
Say bakalım vergileri.
Helal.
Ne yapıyorsun? Ha, oğlum ne?
Biraz Semkro.
Ya oğlum fark etmez, ver birini. Siz ne istiyorsanız alın içinden. Ee, dur bakayım. Survivor. Survivor dedim, tek atın.
Taner Tolga Tarlacı.
Helal. Kim o? Stofen. Eyvallah. Kesin, kesinize bereket.
Oğlum zevkliymiş lan oyun.
Zevkliymiş. Bu ne lan?
Anlatayım mı abi?
Sen an, bunu Kordi anlatsın. Şu an kafam... Oo.
Arkadaşlar, arkadaşlar Bursa'da çok meşhur bir yemek var.
Ayırarak anlat.
İsmini aldığı kişinin başlattığı bir dönem. Hadi yardırın artık gerisini yazarlar zaten.
Ha oğlum.
Kor.
Hay Allah ya. İskender, İskender.
Tamam işte onun başlattığı dönem.
O tam oradan bulacaksınız.
Büyük İskender.
Mısır'a gitti sonra ne yaptı? Doğu ile Batı'yı sentezledi. Ne oldu? Bir şey dönem başladı. Aynı zamanda bir kadın isminden
E, dönem dönem.
Bir kadın ismi.
devşirme.
E, Truva'nın...
Kolay gelsin.
Truva yoktu değil mi lan içinden? <laughs> Ha siktir.
Yok yok.
Evet.
Yine de çok açık anlatılabilirmiş oradan.
Kim buldu onu görmedim.
Harbi ha, Truvalı Elen.
Geç amına koyayım.
Oy.
Hadi bakayım. <chuckles>
Ben hep ne diyorum Mert'e? Dikkat et. Ee, ben varken oraya oturma. <laughs> Money medik. Acıtır.
Kucak yazmışlar abi.
Kucak yazmışlar ya. Devam ettim. Ee, nasıl anlatsam bunu?
Oy zormuş bu.
Bu zor. Ee, şöyle anlatacağım. Bir tatlı.
En alttakinden yürü bence.
Evet, evet. Ya yok öyle mi anlatsam? Bence bak ben izleyici gözüyle anlatacağım bunu.
Daha kolay olur.
Bakayım deneyeceğim. Şu kim çakmakla oynuyor?
Ha pardon.
Bir tane tatlı vardır. Görene kadar söyleyemem. Ekmektir başı. Ekmek ne? Ekmek?
Oha.
Oha nereden?
Bekle bekle.
Oha!
Bekle bekle. Ekmek kadayıf. Tamam. Şimdi kelimenin bununla yüzde yüz alakası yok ama bir küçük etkileyecek sizi. Biz ne yapıyoruz e, on Kasım'da? Biz on Kasım'da ne yapıyoruz? Çabuk.
Abi bir beş dakikaya gelirsin oraya muhtemelen.
<chuckles>
Aa, evet şimdi birleştirin tatlıyla on Kasım'da yaptığımızı. Helal lan.
Kadayıflanma.
Aa süre doldu diyor amına koyayım ben de öyle.
Bilemedi abi, bilemedi. Nereli abi?
Ya çok...
<laughs>
Abi bak.
Kadayıflanma.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kadayıfla anmayı birleştirecektim. Gerçek anlamıyla söylenmek, üzülmekten anlatmak istemedim. Denedim, bir daha denersem siksinler beni. <laughs> Ne alakalı? Alakası yok işte. Oo, oha kim sal yazdı lan?
Oyunu sal dedi herhâlde.
Oyunu sal. <laughs> Tamam çok güzel. Oyunu sal. Ee, salla üretin artık. Çok kolay. Bu bir ım, eğlenceli böyle yüreğinizi ağzına taşıyan bir şey. Nehirde yapılıyor. E hadi artık. Teşekkür ederim.
Sal da.
Sal da. Kim bilmiş? Emrep elli dokuz. Ee, çok zor oğlum kelimeler.
Abi sakın o taktiği burada uygulama lütfen.
Dur. O taktiği anlatacağım. O taktiği anlatacağım.
Hayır.
Kadınlar her ay ne oluyor?
Ay, iğrenç.
Zengin.
<chuckles>
Kadınlar her ay ne oluyor? Evet güzel. Aynen. Onun sonu... <laughs> Nasıl diyeyim nasıl diyeyim?
Öyle bir trik yok abi ama. <laughs>
Regla.
Easter egg.
Regla.
Ağzımı bile açmadım bak. Adeta. Bence mantıklı bir açıklamaydı yani <laughs> bunun sonunda. Devam. Hmm. Biz birlikte oyuna giriyoruz ve bazen bir şeyi tutturamıyoruz. O tutturamadığımız şey ne ekipçe?
Kiminin uzun.
Güzel, çok güzel gidiyorsunuz. Bildiniz bile.
Oha, hepsini bildiler abi.
Helal lan.
Halil beşe. Bayağı bu arada seçenekleri de bildiler ha. Ah.
Son kelime.
Böyle ufka doğru. Ufka doğru. Bir arsa aldım. Mesela deniz kenarında hmm, camına çıktım.
Dat.
Ne oldu?
Söyledi söyledi.
Kenarında dedin abi.
Aa evet.
Ay ama de, ya püh be.
Kenar.
Bir şey diyeceğim. Şeyden gitseydin ya ya sen yapa ayırarak anlatsana bu leblebi ile deryayı.
Oğlum ya anlatırım da az önce onu denedim ya, moralim bozuldu.
Lebi derya.
Burada anlatırım da aslında abi, aynen basit.
Evet anlatırmışım.
Güzel ama bence bir ilk oyuna işte gayet iyi tek yani.
Abi tek de yok, anlatamıyorum. Kendimi kasıyorum çok.
Bunun daha kelime gelmeden herif işi buldu.
Oğlum daha kelime gelmeden bildi. Tamam iş. Siz e, iş almak isteyen birisiniz. Sizden ne isterler? C V'nizi isterler. C V neden vardır o başvuruyu yaparken? Neyi görmek isterler ha? Özgeçmiş. Kim bilmiş bunu? Denoli Tatato. Ee, Beço. Beço ne?
Bak şimdi chat'e bak. <laughs>
Ma- maymunluk yapana ne, ne denir? <laughs> The Guillotine. Helal kardeşim. Şebek.
Daha kolay anlatılamazdı.
Çok temiz anlattım. Şaklaban. Ee, dur bekle. Genelde bir önyargı vardır bir burç hakkında. Aklınıza ilk gelen burcu yazın. Bir önyargı vardır o. Evet güzel. Güzel. Ee, chatte yazıyorsunuz şu an. Bunu söyleyebiliyorum sanırım ya.
Onu söyleyebiliyorsun.
Evet.
Biraz söyleyebilirim.
İkizler. İkizlere genelde ne derler? Ne yapıyor derler? Yanlış bir algı vardır.
Yanlış olduğunu düşünmüyorum abi de. Sen bilirsin.
Bütün ikizler burcu sana saldıracak şimdi. Tamam. Yanlış yazıyorsunuz. Birleştirerek söyleyin. Easy. Foxy Venus. Helal kardeşim. İki yüzlülük. Bu arada çok daha kolay anlatılır. Bunlar da ilk aklıma geleni yapıyorum. Ee, he, ben bunu böyle anlatamam ama.
Ayır.
Direkt ayırarak anlat.
Tamam şöyle yapalım. Ee, Türkiye'nin neyi pert şu an? Türkiye'de ne sıkıntımız var?
Tamam, ekonomi. <laughs> Çat, çat diye çıkıyor.
Abi.
Tamam. Şimdi geçenlerde neyi tartışıyorduk? Ben telefonla aradım hatta. Aradım. Ne için aradım? Döviz, kur, <laughs> ekonomi. Şimdi hmm, dur dur bir dakika bir dakika.
Adamlar bütün kelimeleri açtı.
Oo, nasıl anlatırım bunu?
Şuftan git abi, sonunu ayır bence sen bunu ya.
Ondan gitmeyeyim ya. Böyle yarma şey anlatamıyorum. Tanıdık kimse de yok ki. Anlatamadım.
Son iki harf ayırıp aslında bir
Ya, anlatamadım.
Adobe After.
Ya, tabu oynarken de aynı böyle oluyorsun işte abi.
Bir de lokomotiften gireydin.
Adobe After ne alaka ya? Aa, efekt.
efekt.
Oğlum hiç efekt aklıma gelmedi ya.
Bir de lokomotifi çakacaktın.
Aynen öyle. Aklıma gelmedi. Ya chat kafasını anlatmaya çalışıyorum. Aa, benim en çok ne olmamı istiyorsunuz? Benim en çok ne olmamı istiyorsunuz?
Tıraş.
Dur lan. Tamam, onun bir öncesi ne? Evliliğin bir öncesi ne?
Birini bulmak.
Tamam. İki kişi arasında yapılanı söyle, tamam. Ömer diye bir nişanlanmak. Aga be. Devam ediyorum. Nikah. Ee, ben hep... <laughs>
Aka abi, Aka'dan git.
Biraz önce biz ne yaptık çocuğa?
Aka'dan anlat abi.
Akan'ın en çok kullandığı küfür. Akan'ın en çok kullandığı küfür.
Aka'dan
Hayır. Abi yanlış anlatıyorsun. Benim bizim ortam içinde kullandığım bu.
Evet yani evet aynen.
Ana bilemezler yani.
Hayır hayır hayır. Dur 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 ne sövmek ya. Akan'ın en çok kullandığı küfür.
Değil ki.
Koymak.
adamın
Oğlum hiç kimse bilmiyor mu senin ne küfür
Ya şey vardı
Abi
ettiğini ya?
ya.
biz Mamaklıyız kardeş.
Ha, biz Mamaklıyız kardeş.
<laughs> Ha, biz mamaklıyız kardeş.
Adamın
Tamam adamın... Ya bunu da böyle anlatmak ne kadar ayıp ya. Oğlum arada biri var biri.
Ya Tuğkan abi hep kartını koyuyor hatta bunun böyle.
E, be, be, benim evet hep kartını koyarım. Seri ha. Volkan Doğan sağ ol kardeşim ya.
Harbi bacı kartı varken niye böyle anlattık?
Abi aklıma gelmiyor kardeşim. Bak o on beş kişi de farklı açıdan anlatabilir bunu da. Benim şu an aklıma gelen önemli ya. Oha!
Aynen öyle.
Ne oldu?
Ne oluyor abi?
Ee, hep televizyonda izleriz reklamlarını. İşte bembeyaz olur derler. Bembeyaz olması, çoluk çocuk koşturur, çamurun içinde koşar, iz olur, kararır. Ona ne deriz biz? Evet, deterjan reklamıdır bu. Neye son deriz? Neye son deriz?
Kirlenmiş bir çamaşıra ne deriz? Kir, tamam. Oğlum kirin karşılığı ne? Tişörtün üzerinde ne olur? Yemeği yedin, fışıttırdın.
Oha tek attı.
Ya biliyorlar da ek getirmiyorlar. Onu kaçırıyor bir tek.
Evet. Ekko, e, ama ekkoyu da demiyorum.
Leke yazan çok vardı.
Leke var mıydı? Ben hiç görmedim ya.
Yok leke çok
Vardı, vardı.
Allah Allah.
yazdılar da chat'e.
Lekeyi hiç görmedim. Lekeyi görsem. Ha.
Oha çok basitmiş lan bu.
Ç- ç- nasıl basit lan?
Ne? <chuckles>
Arapça mutlunun gel.
Abi şair
Aa evet. Olur.
iddiada kaybetti.
<chuckles> Doğru.
<laughs> Kim iddiada kaybetti ya?
İddiayı kaybeden şair kardeşim.
Dur lan oğlum.
Bak.
Direkt bilirler abi, doğru.
Kadar abi.
Cemal Süreya.
Abi ya. Ben aklıma o kadar farklı... Mazotu bir T L yapacağımdan giriyordum ben ya. Siz, siz onu düşünürken ben mazotu bir T L yapacağımdan girecektim yani.
Abi
Yuh yani. Ay. <laughs> Ay nedir?
Biri acaba ay yazarken falan <unintelligible> buraya falan mı?
Eee yüksek ihtimal. <laughs>
<chuckles> Abi ne oluyor?
Mesela burada niye neyse.
Ne?
Dünyayı filan yasak et yasaklamamaları biraz garip olmuş.
E, bu, bu arada çok mantıksız şeyler var cevaplarda. O da beni kilitliyor. Mesela bu kesin söylenmez diyorum ama yok listede.
Söyle o zaman abi.
Ee, çay içince çay içince ne olur? Çay içince bir şey deriz. Böyle analarımız der, babalarımız der. Tamam. Enfeksiyon buldu. Rehavet.
Hiç hayatımda rehavet diye bir şey duymadım çayla ya.
Ben de ilk defa çayla anlamadım abi.
Rehavete kapılmak var ya.
Rehavet çökmez
Bir
Rehavet çöktü
mi?
dakika.
dersin mesela.
Rehavet çöktü denir ya.
Ha.
Hararet ne?
Allah bizde bir ağırlık çekti yeğenim.
<laughs>
Aman Allah'ım.
Ee, aşırı iddialı olur. Üstüne takarsın. <laughs> Üstüne takarsın ne ya? Anlatamıyorum.
Mesela ben bir şey diyeyim mi?
De bakayım, beynim çalışmıyor.
Mesela elbise niye yasak değil burada?
Kadın olması lazım bir de. Bir de mesela burada kadın olması lazım.
Ya gerek yok. Bak şimdi chatte çok kalabalık insan var. İlla ki biri bulacak ya. Çok detaya girme. Sütyen ne oğlum? Ee, çok iddialı bir şey anlatmaya gerek yok. Abiyeyi direkt bulurlar. Bak buldu zaten. Gel gerdanlık yazıyor. Ben, ben bir dakika dur.
<chuckles> Bunu hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum. Ben nerede oturuyorum? Hepimiz nerede oturuyoruz? Ev.
Beylikdüzü.
Aynen ev. Şimdi bir ev alacaksak eğer veya kiralayacaksak bir seçeneği vardır. Ne deriz? Evin içi boştur ya da Tek kelime bu.
Şimdi geliyor.
Geliyor. Eşyalı ama eşyalının böyle net bir terimi vardır. İki kelimeden oluşur. Bu ev eşyalı.
Full eşyalı.
Bu ev eşya dolu. Hah, tamam.
Dayalı, döşeli.
<laughs> Dayalı döşeli.
<chuckles>
Hmm, hastalanınca annemiz bize uzatır, biz hiç sevmeyiz. Ama lüpürdetiriz de. Mecbur. Yüzümüz ekşir.
Çorba yenecek abi.
Yok yok dur bekle abi.
Tavuk suyu çorba.
Hacıların şarkısı.
Ey.
Şurup. Genelde ya bilinçaltına oynuyorum. Böyle gelir ya anneler, ebeveynler ağzını uzatır, içersin olursun. Neyse şurubu çaktılar. Birine aşık olmak ama öyle böyle aşık olmak değil. Bizim böyle sonumuz yani. Vay, are you here? Çaktın öylesiye ya. Hadi bakayım. Şukul yapma lan. <laughs> Aa!
<laughs>
Abi o biraz.
Aa! Ama yok, burada abarttım ya. Yap, yapmak varmış ya. Şekil şukul yapma landan girecektim, patladım. Bitti mi? Bu arada bu oyun güzelmiş. Arada bir atılır ha. Ya benim şu an çakralarım kapalı böyle. Açıldığı zaman güzel oynanır.
Evet, evet zevkli ya.